Bizim ülkemizde gayzer yok. T Y T'nin ilk konusu coğrafya bilimi ve bölümleriyle karşınızdayız. Onların hepsi öküz türü zaten. Tibet öküzü de bunlardan bir tanesi. Şurası Karum ve burası da Sheraton Oteli. Harita çalışmak sadece T Y T'ye yaramıyor. Özellikle Divani Lügat Türk diye bir eseri vardı. Ne güzel yaratmış Yaradan, değil mi? Maşallah. Ne kadar kolay hazırlamışım. Burada akarsuyu inceleyen bilim dalı potamoloji devreye giriyor. Bunun ağzında maske mi var? O zaman hazırsanız başlayalım. Önemli bir konu olduğunu söyleyebiliriz ve çalıştığımızda da kolaylıkla halledebileceğimiz bir konu. Bununla ilgili birazdan tablo üzerinde kaç tane soru geldiğini de göstereceğim. Coğrafya bilimi ve bölümlenmesinden kaç tane soru gelmiş hemen bakalım. Şöyle. Evet, bu konudan üç tane soru gelmiş. Son üç yıldır soru gelmediğine göre önümüzdeki yıl bu tercih edilebilir, soru gelebilir. Belki bundan bir daha soralım diye düşünülebilir. Bu konuya kendi özelinde bakmamak lazım. Aynı zamanda diğer konuların temeli açısından da kritik bir konu. Bu konuyu sakın es geçmeyelim, çalışalım. Peki coğrafya nedir? Coğrafya, insanın içinde yaşadığı doğal çevrenin özelliklerini, insan doğa etkileşimini ve bu etkileşim neticesinde insanın ortaya koyduğu beşeri ve ekonomik etkinlikleri inceleyen bilim dalıdır diyoruz. Coğrafya temelde fiziki ve beşeri coğrafya olmak üzere ikiye ayrılıyor. Fiziki coğrafya doğal ortam özelliklerini incelerken beşeri coğrafya daha çok insan etkinliklerini inceliyor. Bunun dışında bölgesel coğrafyayı da dahil edebiliriz. Bölgesel coğrafya daha çok fiziki ve beşeri coğrafi unsurların bölgelere, ülkelere, kıtalara ve dünyaya yayılış hakkında bize bilgiler veriyor. O zaman bölgesel coğrafya deyince aklımıza harita okuryazarlığı gelsin. Harita çalışmalarımızı bu konuda artırmamız gerektiğini buradan belirteyim. Özellikle dünya haritaları ve Türkiye haritaları olmak üzere haritalar üzerine yoğunlaşmamız gerektiğini belirtelim. Çıkmış sorulara baktığımız zaman T Y T'de her yıl ortalama iki tane sorunun harita üzerinden geldiğini görüyoruz. Harita çalışmak sadece T Y T'ye yaramıyor. A Y T sorularına da çok büyük katkı sağlıyor. A Y T'de de biliyorsunuz harita üzerinden sorular geliyor. Daha fazla geliyor hatta. O zaman hazırsanız başlayalım. Coğrafyanın bölümlerini görelim. Litosfer, atmosfer, hidrosfer ve biyosfer olmak üzere bizim dört tane coğrafi ortamımız vardı. Bunların her birini inceleyen ayrı bir coğrafyanın alt dalı bulunuyor. Birincisi jeomorfoloji, ikincisi klimatoloji, üçüncüsü hidrografya, dördüncüsü ise biyocoğrafya. Fiziki coğrafyanın ayrıca toprak coğrafyası, kartografya ve afetler coğrafyası olmak üzere diğer bölümleri de bulunuyor. Beşeri coğrafyaya geldiğimizde tamamen insan etkinlikleriyle alakalı konular gelsin aklımıza. Nüfus gelsin, göçler gelsin, ekonomik faaliyetler gelsin, siyaset gelsin, kültür gelsin. Bunlar beşeri coğrafyanın alt dalları. Peki bunları da görelim. Birincisi nüfus coğrafyası, ikincisi yerleşme coğrafyası, üçüncüsü ekonomik coğrafya, dördüncüsü siyasi coğrafya ve beşincisi kültürel coğrafya. Son olarak da altıncısı tarihi coğrafya olarak sınıflandırılıyor. Ekonomik coğrafyanın da kendi alt başlıkları var. Ekonomik sektörler biliyorsunuz tarım, sanayi ve hizmet olarak üçe ayrılıyor. Bunlar da kendi içerisinde coğrafya ayrıca inceliyor. Tarım, sanayi, hizmet, hizmet içerisinde ulaşım, turizm ve sağlık. Dönelim fiziki coğrafyaya. Fiziki coğrafyanın inceleme alanlarına bir bakalım. Jeomorfoloji demiştik. Jeomorfolojinin inceleme alanı biliyorsunuz ki litosfer.
Klimatolojinin inceleme alanı atmosfer, hidrografyanın inceleme alanı hidrosfer ve biyocoğrafyanın inceleme alanı biyosfer. Peki litosfer ne demek? Bu kavramlar Türkçesi ne anlama geliyor onu da bir görelim. Litosfer, litos taş, sfer de küre anlamında kullanıyoruz. Geosfer, atmosfer, hidrosfer, biyosfer gibi. Atmosferi, hidrosferi ve biyosferi de aynı şekilde düşünmemiz lazım. Atmosfer hava küre, hidrosfer su küre ve biyosfer canlılar küresi, başka bir ifadeyle canlı küre diyoruz. Jeomorfoloji ne demek? Yer şekilleri bilimi demek. Biliyorsunuz taş küre inceliyordu. Bunun için faydalandığı bilim dallarını da kırmızıyla gösterdim. Jeolojiden faydalanıyor. Jeoloji coğrafyanın alt dalı değil. Jeoloji coğrafyanın faydalandığı bilim dallarından birisi. Kelime benzerliği var. Jeo biliyorsunuz yer demek arkadaşlar. Jeo'yu gördüğümüz zaman yapıştıralım. Yeri gördüğümüz zaman yapıştıralım. Jeomorfoloji olacak cevabımız. Jeoloji, jeofizik, litoloji, petrografi ve paleontoloji ile birlikte pedolojiyi görüyoruz. Jeoloji yer bilimi demek. Jeofizik yerin iç yapısının teknik özelliklerini inceliyor. Jeofizik. Litoloji demin de gösterdiğimiz taş küre vardı yani litosfer, litoloji taş bilimi anlamına geliyor. Petrografi de taş bilimi ama petrografi kayaların, taşların kimyasal özelliklerini, doku özelliklerini ve benzeri özelliklerini inceleyen bilim dalı. Paleontoloji, paleontoloji de fosil bilimi. Geçmişle ilgili çalışmalar yaparken yaşlandırma yöntemleri kullanılıyor. Bunlardan bir tanesi fosil yaşlandırması. Bu da jeomorfolojide sıklıkla destek alınan bir bilim dalı. Pedoloji ise toprak bilimi biliyorsunuz. Kayalar ufalanıyor, toprağa dönüşüyor. Toprakla ilgili çalışmalarda pedoloji yürütüyor. Toprak coğrafyası altında da göreceğiz. Jeomorfoloji ile ilgili bir de görsellerimizi görelim. Burası Antalya'da Tazı Kanyonu. Bu nasıl oluştu? Yine burada bir volkanik lav çıkışını görüyoruz. Cilo Dağı üzerinde Reşo buzulunu görüyoruz. Buzul Vadisi ve Reşo buzulunu görüyoruz. Burada yine bir kanyon vadi, Ihlara Kanyonu'na benziyor. Mergan Vadisi denilen alan. Bu kısımda falezi görüyoruz. Dalga aşındırması yalı yer olarak da kullanılıyor. Bakın dik sarp yamaçlar burada dalgaların çarpması sonucu oluşan bir yer şekli, dış kuvvetlerden dalga aşındırmasının oluşturduğu şekil. Yine Ihlara Vadisi'ni görüyoruz burada. Hatırladığım kadarıyla Ihlara Vadisi bu şekilde bir görüntüye sahip. Çok uzun bir alan. Bir kısmının da böyle olduğunu hatırlıyorum. Ihlara Vadisi'ne çok benziyor. Başka bir yerde olabilir ama bu gördüğümüz Kilimanjaro Dağı biliyorsunuz Afrika'nın en yüksek dağı. beş bin sekiz yüz elli metre yükseltiye sahip. Yaklaşık altı bin metre. Üzerinde ekvator üzerinde, ekvatora çok yakın olmasına rağmen üzerinde buzullar var. Bu da bize bir şey anlatıyor. Demek ki Ekvatorda bile buzul oluşuyorsa burada bir etmen ortaya çıkıyor. Bu etmen yükselti etmeni arkadaşlar. Yükselti enlem etkisini bertaraf edebiliyordu. Ülkemizde de örnekleri vardı. Burada da Kula volkanlarını görüyoruz. Şurada volkan konisi ve içerisindeki krateri. Bu gördüğümüzde Tanrı Dağları yedi bin beş yüz metre civarında bir yükseltiye sahip dağ kütlesinden bahsediyorum. Orta Asya'daydı arkadaşlar. Dağların üzerindeki buzulları görüyoruz. Geldik toprak coğrafyasına. Toprak coğrafyasının inceleme alanı yeryüzündeki topraklar adından da anlaşıldığı gibi net bir şekilde Türkçe. Toprak coğrafyasının faydalandığı bilim dalları pedoloji, toprak bilimi zaten. Jeoloji burada da gördük. Klimatoloji, iklim bilimi, toprak oluşumunda iklimin etkisini biliyoruz. Fizik, kimya gibi alanlardan destek alınıyor. Bu bilgiler kullanılıyor. Bir de toprakları görelim. Bakın burada çok güzel bir toprak, çernezyom toprağı, kara toprak olarak da biliniyor. Çayır bitki örtüsü altında gelişiyor. Doğu Anadolu'nun yüksek kesimlerinde çernezyom topraklarını görüyoruz. Burada zeytin ağaçları ve altında kırmızı renkli toprağımız terrarosaları görüyoruz. Akdeniz iklimi eşittir terrarosa, Akdeniz iklimi eşittir maki, Akdeniz iklimi eşittir zeytin arkadaşlar. Zeytin eşittir yine maki biliyorsunuz. Zeytinin yabanisine delice ismini veriyoruz. Burada yaşlı bir dedenin dişleri, toprak horizonunu görüyoruz. Toprak horizonlarında en verimsiz görüntülerinden birisi bu. Bu podzol topraklarını gösteriyor. Yıkanmanın fazla olduğunu gösteriyor. Bakın yıkanmadan dolayı toprağın rengi açılmış. Alt kısımlara doğru toprağın içerisindeki mineraller taşınmış. Podzol topraklar nerede görülüyor? Sert karasal iklim bölgesinde görülüyor. Podzol topraklar iğne yapraklı ağaçlar altında aşırı yıkanma sonucunda oluşuyor. Ülkemizde de Kuzey Anadolu dağlarının yüksek kesimlerinde podzollere rastlıyoruz. Bu gördüğümüz çok güzel bir toprak türü olan alüvyal topraklar çok verimli. Neden verimliydi? Mineral açıdan çok zengindi alüvyal topraklar. Kahverengi orman toprağı, Karadeniz'e gidenleriniz vardır ya da Karadeniz'de olanlarınız vardır. Karadeniz'de çok güzel bir toprak oluşumu söz konusu. Bunlar kahverengi orman toprakları. Renginin kahverengi olması humus bakımından zenginliği gösteriyor. Neden humus bakımından zengin? Çünkü buradaki ağaçlar yapraklarını döküyorlar ve bu ağaçların yapraklarını dökmesi sonucu toprağa karışan organik maddeler humus bunun rengini koyulaştırıyor. Toprağın rengi koyulaşırsa verim artar, unutmayalım. Burada da bozkır toprağını görüyoruz. Biraz kestane renkli gibi, kestane ve kahverenkli olabiliyor. Bu da içindeki organik maddeden kaynaklanıyor. Ama bu toprağın kahverengi orman toprağından farkı katmanları daha ince oluyor. Özellikle A horizonu biraz daha ince oluyor. Hangi toprağa göre? Kahverengi orman toprağına göre. Klimatoloji çok kolay çünkü buraya bir tane İ harfi koyarsanız ne olur? İklimatoloji olur. Kelime ben iklim bilimiyim diye bağırıyor adeta.
İklimatoloji. İklimatoloji. Neymiş klimatoloji? İklimatoloji. Klimatoloji, iklimatoloji. Coğrafya havayla değil daha çok iklimle ilgilenir. Çünkü coğrafya anlık şeylere çok fazla bakmaz. Genel durumları özetler. Genel durumlara göre bir çıkarım yapar. O yüzden bizim işimiz iklim. Tabii iklimi anlayabilmemiz için havayı bilmemiz lazım. Havayı da inceleyen bilim dalı meteoroloji. Klimatoloji iklim bilimi, meteoroloji hava olaylarını inceleyen bilim dalı. Başka atmosfer fiziğini bilmemiz lazım. Atmosferde bulunan gazların bileşimini bilmemiz lazım. Bunlar için de fizik ve kimya bilimlerinden destek alıyoruz. Bir de iklimle ilgili görsellere bakalım. Birazı hava, birazı iklimle alakalı olacak. Burada bir, tabii ki bu tam anlamıyla bir iklimi yansıtmıyor. Bir yağış görseli. Slovenya'da iki bin on dört yılında yaşanan soğuk hava dalgasıyla böyle bir buz fırtınası ortaya çıkmıştı. Meksika körfezinde sıklıkla gördüğümüz tropikal fırtına, kasırga. Burada da bulutları ve süzülen güneş ışınlarını görüyoruz. Yine burada bir kümülonimbüs bulut. Dikey gelişimi çok fazla olan küme şeklindeki bulutlar ve yağış getirenlerine kümülonimbüs diyoruz. Biraz rengi açık, normalde daha koyu renkli oluyor. Burada kuraklığın etkisini görüyoruz. Bakın burası atmosfer, burası litosfer. Burada o zaman ne diyebiliriz? Atmosferin litosfere etkisi. Burada da küresel ısınmayla ilgili küresel ısınmanın sonucunda ortaya çıkacak görsel durumu ifade ediyor. Yeşilliklerin azalması ve kuru toprakların ortaya çıkışı. Burada da çiğ taneciklerini görüyoruz. Ve karla mücadeleyi görüyoruz. Çok güzel değil mi bu sıcak günlerde? Şöyle ortamı insan özlüyor tabii ki. Geldik kartografyaya. Kartografya harita bilim demek. Harita bilimin çalışmalarını yaparken jeodeziden yardım oluyor. Yine matematikten, geometriden ve astronomiden yardım oluyor. Biruni jeodezi biliminin kurucusu. Jeodezi, yer kürenin modellenmesiyle ilgili çalışmalar yürütülen bir bilim dalı. Kartografya ile ilgili görsellere de bakalım. Bu haritayı tanıdınız mı? Bu Piri Reis haritası arkadaşlar. bin beş yüz on üç yılında biliyorsunuz Piri Reis Kitab-ı Bahriye adlı bir eser yayımlamıştı. Ve o dönemde çizdiği dünya haritası Atlas Okyanusu, Afrika'nın batısı, Güney Amerika kıyıları ve şurada İberya Yarımadası yanılmıyorsam Cebeli Tarık Boğazı, bunları haritasında göstermiş Piri Reis. Batlamyus'un dünya haritası yine antik dönem coğrafyacılarından Batlamyus. Burada haritacılıkta kullanılan çeşitli ölçüm araçlarını, haritacıları görüyoruz. Burada da ofis çalışmasını görüyoruz. Bu harita önemli. Bu haritada Kaşgarlı Mahmut'un Türk Dünyası haritası. Türk Dünyası ile ilgili biliyorsunuz Kaşgarlı Mahmut'un çok önemli çalışmaları var. Özellikle Divan-ı Lügat Türk diye bir eseri vardı. Türkçe ile Arapça kıyaslaması yapıyor. Türkçenin de zengin bir dil olduğunu göstermek için böyle bir sözlük hazırlamıştı. Divan-ı Lügati Türk, unutmayalım.
Geldik hidrografyaya. Hidrografya sular coğrafyası demek. Sular dediğimiz yeryüzündeki sular çok çeşitli biliyorsunuz. Yerüstü suları var, yeraltı suları var. Okyanuslar, denizler, göller, akarsular var. E, dolayısıyla bunların her birinin de ayrı bir bilim dalı var. Bunları inceleyen bilim dallarını da görelim. Birincisi hidroloji. Hidroloji ne demek? Su bilimi demek. Oşinografi, okyanusları ve denizleri inceliyor. O işinden aklımıza gelsin. Limnoloji, göl bilimi ve potamoloji. Dünya haritalarında da bundan bahsetmiştim. Mezopotamya bir kavramı vardı. Oradaki potamya, potamos, akarsu anlamına geliyordu. Potamoloji ise akarsu bilimi. Hidrojeoloji de yeraltı sularını inceleyen bilim dalı. Suları da görelim. Bunu hangisi inceliyordu? Oşinografi inceliyordu. Burada da yine aynı şekilde okyanusu görüyoruz. Dalgayı görüyoruz. Burada akarsuyu inceleyen bilim dalı potamoloji devreye giriyor. Burada yeraltı suyunun gayzerin çıktığını görüyoruz. Bakın. Gayzer deyince aklımıza Yellowstone gelsin, İzlanda gelsin. Bu tarz ülkelerde var. Bizim ülkemizde gayzer yok. Burada yine göl görüyoruz arkadaşlar. Buzul Gölü. Geldik afetler coğrafyasına. Afetler çok çeşitli. Jeoloji, jeofizik, jeomorfoloji, klimatoloji, fizik, kimya diye yazmış. Tabii ki sosyoloji ekleyebiliriz. Afetleri anlayabilmek için bunların dışında mühendislikle ilgili bilgilere de sahip olmamız lazım. Binanın temeline yaptığı darbe sonucunda binanın yıkılmasına, yarısının göçmesine neden olmuş. Burada bir orman yangınını görüyoruz. Ülkemizde son günlerde çok ciddi bir şekilde orman yangınlarıyla mücadele edilmeye çalışılıyor. Çok ciddi problemler var orman yangınıyla ilgili. Akdeniz iklim ülkesi olduğumuz için biraz da bilinçle alakalı sorunlar yaşandığı için ülkemizde bu maalesef büyük bir afete dönüşüyor orman yangınları. Türkiye'de en fazla görülen afet türü de heyelan. Burada görüyoruz. Bakın yola göçmüş ve yolu kapatmış. Türkiye'de en fazla can kaybına neden olan afet türünü görüyoruz. Burada deprem. Depremin yıkım etkisini burada görebiliyoruz. Burada da volkan patlaması ve burada da çığ görüyoruz. Çığ deyince aklımıza ülkemizde Doğu Anadolu gelsin ilk başta. Biyocoğrafyaya geldik. Biyocoğrafyanın alt dalları, tabii ki biyocoğrafya deyince aklımıza canlılar gelmesi lazım. Canlılar, bitkiler, hayvanlar, mikroorganizmalar yani ayrıştırıcılar olmak üzere üç gruba ayrılıyor. Bitkileri botanik, hayvanları zooloji, mikroorganizmaları da mikrobiyoloji gibi düşünebilirsiniz. Yine biyolojiyi düşünmemiz lazım. Lazım. İnsanla ilgili de tıpı düşünmemiz lazım. Biz de canlıları görelim. Biraz renklensin slaytlarımız. Burada gördüğümüz bitkiler yaprak döken ormanları gösteriyor ve yaprak dökmeyenlerle beraber güzel bir renk tonu ortaya çıkarıyor sonbaharda. Biliyorsunuz renk tonları kızarmaya başlamış. Bunlar yapraklarını dökmeye hazırlanıyor. Burada da bu kalemini görüyoruz.
Ne kadar sevimli, ne kadar rengarenk, ne güzel yaratmış Yaradan, değil mi? Maşallah. Tundra bitki örtüsünü görüyoruz. Bakın likenler bunlar. Kaya yosunları ve likenler tundranın bitki örtüsünü oluşturuyor. Burada çalı biyomunu görüyoruz, maki. Ve burada da sevimli, şirin bir canlı var. Bu gördüğümüz alan yağmur ormanları, ekvatoral iklim bölgesini gösteriyor. Burada koyu renkli bir horoz görüyoruz. Hipopotam su aygırlarını görüyoruz. Ve burada da Tibet öküzünü, yakı görüyoruz. Tibet öküzüne çok benzeyen başka türler de var biliyorsunuz. Misk öküzü gibi. Onların hepsi öküz türü zaten. Tibet öküzü de bunlardan bir tanesi. Dağ biyom üzerinde görülüyor Tibet öküzü. Burada tavus kuşunu görüyoruz. Ve bunların içerisinde tabii ki en sevimlisi hangisi? Şu gördüğümüz arkadaş. Ne kadar tatlı bakıyor. İşte bunların hepsini biyocoğrafya inceliyor. Lütfen dikkat edelim. Jeomorfoloji, toprak coğrafyası, klimatoloji, kartografya, hidrografya, afetler coğrafyası ve biyocoğrafya bunlar fiziki coğrafyanın alt dalları. Bunların Türkçelerini yeşille gösterdim. Yardımcı bilim dallarını da kırmızıyla gösterdim. Yardımcı bilim dalları ayrı bilimler. Sadece şuradaki jeomorfoloji ve klimatolojiyi burada gösterdim. Bu ayrı bir bilim değil, coğrafyanın öz evladı. Fiziki coğrafyadan sonra geldik beşeri coğrafyaya. Beşer şaşar biliyorsunuz. Beşer deyince aklımıza insan gelsin. Birincisiyle başlayalım. Birincisi nüfus coğrafyası tabii ki. Nüfus coğrafyası nüfusu, geçmişten günümüze nüfus değişimini ve göçleri inceliyor. Megapoller, metropoller, şehirler, kasabalar, köyler, köy altı yerleşmeleri, bunların hepsi yerleşme coğrafyası içerisinde. İnsanoğlunun ekonomik faaliyetlerinin tamamı ekonomik coğrafya içerisinde. Siyasi faaliyetler, küresel ve bölgesel örgütler, sınır sorunları, çatışmalar, bunlar siyasi coğrafya içerisinde. Geçmişten günümüze kültür bölgeleri, Türk kültürü, Batı kültürü, Afrika kültürü, İslam kültürü gibi kültür bölgeleri kültürel coğrafya içerisinde inceleniyor. Son olarak da geçmişten günümüze coğrafya, tarihi coğrafya içerisinde değerlendiriliyor. Nüfus coğrafyası çalışmalarını yürütürken demografi, istatistik, tarih ve sosyolojiden destek alıyor. Görsellerimizi görelim. Burada kalabalık bir cadde, İstiklal Caddesi mi acaba? Ben çok bilmiyorum ama olabilir. Burada yine bin dokuz yüz altmış yılından itibaren başta Almanya olmak üzere Avrupa ülkelerinden bazılarına işçi göçü gerçekleştirmiştik. Bu da onlardan birisi. Burada yine gelişmemiş bölgelerden gerçekleşen göçleri görüyoruz. Özellikle Afrika bölgesi. Yine burada da göçü görüyoruz. Göçün dramını görüyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok zor bir konu. Çünkü bunlar istekli olan göçler değil arkadaşlar. Bunlar zorluktan, sıkıntıdan, mecburiyetten, genellikle siyasi baskılardan, savaşlardan kaynaklanan göçler.
Burada kalabalık İstanbul'u ve tramvayı görüyoruz. Yine burada göçün bir başka örneği. Yerleşme coğrafyası, kentleri, köyleri, kasabaları, köyaltı yerleşmeleri, metropolleri, megapolleri, bütün yerleşmenin türlerini, dokularına göre yerleşme, bütün hepsi yerleşme coğrafyası içerisinde değerlendiriliyor. Mesken tipleri de yine aynı şekilde yerleşme coğrafyası içerisinde değerlendiriliyor. Bakın dünyanın en yüksek binası Burj Khalifa. Burada dağınık yerleşme örneklerini görüyoruz ülkemizden. Burası benim için özel, bu fotoğrafı özel seçtim. Benim çocukluğumda ilk gördüğüm en güzel binalardan birisiydi bu. Çocukluğumda gördüğüm ve çocukluğumun büyük bir kısmının bu yakın çevrede geçtiğini söyleyebilirim. Burası Gazi Osman Paşa. Biz de Seyran Bağları tarafta büyüdük. Burası benim için önemli. Şurası Karum ve burası da Sheraton Oteli. Bu binayı ilk gördüğümde beni çok etkilemişti. Emin olun hala etkiliyor. Çok güzel yapmışlar. Bilmiyorum, çok seviyorum bu binayı ve bu bölgeyi. Burada Danimarka olarak özellikle aratmıştım bunu. Danimarka'da biliyorsunuz planlı yerleşme ön planda ve çok güzel bir planlı yerleşme, dairesel yerleşme örneğini görüyoruz. Yine burada yerleşme örneğini görüyoruz. Bu görüntüyü anlamak için tabelalara baktım. Club India diyor. Yani Hindistan'ın maalesef görüntüsü. Bizim de bazı yerlerimiz eskiden böyleydi. Günümüzde de Türkiye'de böyle yerler küçük de olsa bazı yerler var. Yine New York yanılmıyorsam. Ankara, Çankaya ve Gazi Osman Paşa. Sheraton'ı yine burada gösterdim. Dayanamadım. Atakule'de yine Ankara'nın simge yapılarından birisi durumunda arkadaşlar. Burası da yerleşme coğrafyası olarak Ankara. Ankara'nın yeri başka. Ekonomik coğrafyanın alt dalları tarım, sanayi, maden, ulaşım, turizm, sağlık gibi. Hatta buna ticaret de eklenebilir. Bunlar alt dalları. Ekonomik coğrafya deyince aklımıza iktisat geliyor. Yine tarih, sosyoloji gibi bilimleri ekleyebilirsiniz. Burada bir sanayi tesisi var. Şurada Endüstri dört sıfır robot kollar. Tarım coğrafyası, modern tarım yöntemlerinden topraksız tarımı görüyoruz. Burada ilaçlama yapan çiftçileri görüyoruz. Bunun ağzında maske mi var? Bakın ilaçlama yaptığı için kendini koruma altına almış. Maske takmış çünkü zehirli. Burada maden çıkarım alanını görüyoruz. Maden coğrafyası bunları takip ediyor. Bir kömür madenine benziyor. Enerji coğrafyasının bir örneğini gösterdim. Burada rüzgar türbini ve üzerinde insan var. Bakın ne kadar büyük yapıda kanatlardan oluşuyor bunlar. Dev yapılar. Tabii güneş, rüzgar bunlar yenilenebilir enerji kaynakları. Burada ulaşımı görüyoruz. Eski ulaşım yöntemlerinden günümüzde de hala kullanılıyor ama eski ulaşım yöntemlerinden kervan ulaşımı. Burada da havarayı görüyoruz. Gelişmiş ülkelerden birkaçında bunlar var. Özellikle Çin'de, Wuhan'da böyle alanları görmüştüm. Belgeselde tabii ki gitmedim.
Siyasi coğrafya çalışmalarını yaparken siyaset bilimi ve tarihten, yine sosyolojiden destek alıyor, jeopolitikten destek alıyor. Kültürel coğrafyaya geldik. Türk kültürü, Batı kültürü, İslam kültürü, Latin Amerika kültürü gibi, işte Slav, Rus kültürü gibi biliyorsunuz kültürler var. Bir de geçmişten günümüze kültür ve medeniyetler var. Bunları inceleyen coğrafyanın alt dalı kültürel coğrafya oluyor. Kültürel coğrafyada tarih ve sosyolojiden destek alıyor. Coğrafyanın bölümleriyle ilgili çıkmış soru var. Bu özellikler coğrafyanın aşağıdaki hangi alt dalı ile daha fazla ilgilidir demiş. Aşağıda bir yörenin bazı doğal ve beşeri özellikleri verilmiştir. Günlük ve yıllık sıcaklık farkları fazladır diyor. Bu iklim çağrıştırıyor. Kış mevsiminde karın yerde kalma süresi uzundur. Yine iklim çağrıştırıyor. Sıcaklık farklarının fazla olması yörenin enerji ihtiyacını artırmaktadır. Yaz sıcaklarına bağlı olarak tarımda sulamaya duyulan ihtiyaç fazladır. Bunların hepsi iklimi çağrıştırıyor. İklim hangisiydi? Tabii ki de iklimatolojiydi. İşaretleyelim. iki bin on sekiz T Y T sorusu. Aşağıdaki grafikte beşeri coğrafyanın bazı alt dalları gösterilmiştir. Grafikte numaralandırılarak boş bırakılan yerler aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor. Beşeri coğrafya içerisinde olması lazım. Enerji, yerleşme ve ulaşımı vermiş. Başka hangileri olur? Nüfus olur mu? Olur beşeri coğrafyada. Siyasi olur mu? Olur. O zaman cevabımız A ama diğerlerini görelim. Bitki fiziki coğrafyada biliyorsunuz bitki coğrafyası biyocoğrafya içerisindeydi. Nüfus beşeri. Turizm yine bitkiyi görüyoruz. B ve C'de bitki bunu eliyor. D ve E'de de toprak eliyor. Toprak da biliyorsunuz fiziki coğrafya içerisindeydi. Ama nüfus ve siyasi coğrafya, beşeri coğrafya işaretleyelim. Cevabımız A seçeneği. Bu yer şekillerinin oluşumunu, gelişimini ve dağılışımını inceleyen coğrafyanın alt dalı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Karstik bölgelerde topografya. Topografya dediği yer şekilleri arkadaşlar. Karstik bölgeleri biliyoruz. Akdeniz, Batı ve Orta Toroslar kireç taşlarıyla, kalkerle kaplıydı. Karstik bölgelerde topografi yüzeyinde birbirine yakın çok sayıda dolinin bir arada bulunması delikli karst olarak tanımlanırken diye devam ediyor. Karstik bölgeyi, topografyayı görüyorsak tabii ki bu yer şekilleriyle alakalı. Yer şekillerinin hangisi inceliyordu? Jeomorfoloji inceliyordu. Jeo yer demek. İşaretleyelim o zaman. Evet. Bunları da ben hazırladım. Buna göre bu alanlar coğrafyanın alt dallarından hangisinin ilgi alanına girer demişiz. Yeryüzünde biyoçeşitlilik açısından kesintisiz orman alanları bulunmaktadır. Bu alanlar tür çeşitliliği açısından sıcak noktalar olarak belirtilir. Buna göre bu alanlar coğrafyanın alt dallarından hangisinin ilgi alanına girer demişiz. Orman alanları dediğimize göre bunlar canlılardı. Biyocoğrafya olması gerekiyor, işaretleyelim. Batı ile Doğu toplumları arasındaki benzerlik ve farklarla ilgili araştırma yapmak isteyen bir kişi aşağıdaki coğrafya alt dallarından hangisine başvurmalıdır? Batı ile Doğu toplumları demiş. Yani Batı ve Doğu'yu karşılaştırdığına göre kültürü karşılaştırmış oluyor. Nüfus olur mu? Olmaz. Siyasi olmaz. Tarım, biyocoğrafya olmaz. Hangisi olacak? Tabii ki de kültürel coğrafya olacak.
Yeryüzünde su kaynaklarını ve onların coğrafi dağılışını inceleyen coğrafyanın alt dalı aşağıdakilerden hangisidir? Su kaynakları dediğine göre su H iki O'ydu, yani hidrojen ve oksijenden oluşuyordu. Hidro hangisi? Hidrografya tabii ki de. Ne kadar kolay hazırlamışım. Boşluk doldurmaya geçtik. Yeryüzü şekillerini inceleyen bilim dalı hangisi? Bunları bir açayım ben. Ondan sonra da beraber yapalım. Siz tabii bunların açtıktan sonra videoyu durdurup kendinizi bir cevaplayın. Ondan sonra da beraber cevaplarını çıkartalım. Hepsini açıyorum. Şimdi burada durdurun ve bunları kendiniz bir cevaplayın. İsterseniz bir kağıda küçük bir not alabilirsiniz. Sonrasında beraber yapalım. Not aldınız mı? Geçiyorum o zaman. Yeryüzü şekillerini inceleyen bilim dalı hangisidir? Yeryüzü şekillerini. Yeryüzü, yer jeoydu. Şekilleri morfoydu. Yeryüzü şekilleri tabii ki de jeomorfoloji olacak. Klimatoloji, klimatoloji hava olaylarını inceleyen nokta noktadan yararlanır diyor. Nokta noktaya ne gelmesi lazım? Tabii ki de meteoroloji gelmesi lazım. Meteoroloji hava olaylarını inceliyordu. Potamoloji, Potamos. Potamos neydi? Akarsuydu. Potamoloji akarsuları inceliyor arkadaşlar. Nüfus bilimine ne ismi veriyorduk? Nüfus, demo, demografi. Nüfus bilimi demografiydi. Kartografya ne bilimi? Tabii ki de harita bilimi. Siyasi coğrafya, coğrafyanın hangi alt dalının alt dalıydı? Coğrafyanın alt dalıdır dersek olur mu? Olmaz. Siyasi coğrafya tabii ki de beşeri coğrafyanın alt dalıydı. Belirli bir bölgede belli bir zaman diliminde yaşayan insan sayısına nüfus deriz. Nokta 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 doğa insan etkileşimini inceleyen bilim dalıdır. Bunu inceleyen kimdi? Tabii ki de bizim coğrafyamızdı. Doğal çevre özelliklerini, fiziki coğrafya, insan etkinliklerini beşeri coğrafya inceliyordu. Ve son soruya geldik. Limnoloji su kaynaklarından, limnoloji su kaynaklarından neleri inceliyordu? Gölleri inceliyordu. Gölleri limnoloji. Limnoloji gölleri inceliyor. Coğrafyanın bölümlenmesini gördük. Coğrafyanın alt dallarını gördük. Yardımcı bilim dallarını gördük. Bu konuya bu kadar çalışma yeterli. Yine testleri çözdükten sonra tekrar bir göz atmanızda fayda var diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selamlar, sevgiler. Hoşça kalın.